Selam arkadaşlar, ben Kerim. D G S koçu olarak bu videoyu hazırlama amacım sınava sadece bir gün kalmışken sana en doğru, en net ve etkili stratejileri vermek. Çünkü artık geriye değil sadece ileriye bakma zamanı. Bugün seninle birlikte sınava kalan son yirmi dört saati nasıl en verimli şekilde geçireceğini, sınav günü nasıl bir zihin yapısında olman gerektiğini, sınav anında seni başarıya götürecek kritik taktikleri adım adım konuşacağız. Ve elbette D G S koçluğumda nasıl faydalanabileceğini, sana nasıl destek olabileceğimi bu videoda detaylı şekilde anlatacağım. Artık geri sayım bitti. Son yirmi dört saat. Bu videoyu sonuna kadar izlemelisin. Çünkü burada paylaşacağım bilgiler sınav sonucunu doğrudan etkileyecek. Hadi başlayalım. Sınavdan bir gün önce ne yapmalısın? D G S'ye bir gün kaldı ve bugün yapacakların sınav performansını doğrudan etkileyecek. En önemli şey kendini tüketmemek, zihnini yormamak. Çünkü senin sınavdaki performansın sadece bilgiye değil, mental duruşuna da bağlı. Bugün ne yapılır, ne yapılmaz? Yapılacaklar. En fazla iki saatlik tekrar, konu çalışması değil, sadece genel tekrar. En iyi bildiğin konulara göz at. Bu sana güven kazandırır. on on beş soruluk ısınma testleri çöz ama asla tam deneme değil. Bol su iç, vücudun susuz kalmasın. otuz dakikalık yürüyüş yap. Açık havada müzikle ya da sessizce. Telefonu kısıtla. Sosyal medya kıyaslamalarından uzak dur. Akşam on itibariyle tüm çalışmaları bırak. Zihnini dinlendir. Gece en geç on birde yat. Uykusuzluk sınav performansının katilidir. Yapılmaması gerekenler. Yeni konu öğrenme. Çıkmış sorulara bakıp moral bozma. Başkalarının netlerini dinleme. Kendi kendine acaba yeterli mi sorusu sorma. Artık yeterlisin. Bugün kendine şu cümleyi tekrar et. Ben hazırım, bilgim yeterli. Şimdi sadece sakin kalmalıyım. Zihinsel hazırlık ve motivasyon. Sınav sabahı başarılı olan öğrenciler bir gün önce zihnini toparlayabilenlerdir. Ben Full D G S Instagram hesabımda sürekli danışanlarıma bunu anlatıyorum. Zihnini temizlemeden başarı gelmez. Bugün ve yarın şu taktikleri uygula. Nefes egzersizi. Burnundan dört saniye nefes al, dört saniye tut, ağzından altı saniye nefes ver. Bunu dört tur yap. Kalp ritmini düşürür, odaklanmanı arttırır. Ayna egzersizi. Aynaya bak, göz teması kur. Günde üç kere şunu söyle. Ben hazırım, bu sınavı kazanacağım. Ben gücümün farkındayım. Hayal kurma. Gözlerini kapat. Kendini sınavda başarılı olmuş tercih yaparken hayal et. Bu sahneyi zihnine sabitle. Beyin buna inanır. Sen de bu yönde davranırsın. Unutma, motivasyon sadece içinden gelen bir şey değil. Senin inşa ettiğin bir güçtür. Ve bu gücü ben sana kazandırmak için buradayım. Sınav sabahı ne yapmalısın? Sabah kalktın, saat yedi yedi buçuk gibi kalkmanı öneriyorum. Sakin bir sabah, sakin bir zihin demektir. Önce hafif bir duş al. Bu seni hem uyandırır hem de rahatlatır. Sonrasında kahvaltı. Bir haşlanmış yumurta, bir dilim tam buğday ekmeği, biraz peynir, iki üç zeytin, ılık su ya da açık çay. Ağır yiyeceklerden uzak dur. Mideyi yormak odak sorununa yol açar. Kıyafet seçimini akşamdan hazırla. Rahat, terletmeyen giysiler seç. Sınav yerine bir saat önceden git. Okulun kapısında bilgi yarışmasına katılma. Kimseyle konuşma. İçine dön. Telefonunu kapat. Kulaklıkla seni rahatlatan müzikleri aç. Ve sadece derin nefes al. Sınav anı stratejileri. D G S iki bin yirmi beşte seni bekleyen şey bu. yüz otuz beş dakika süre ve toplam yüz soru. elli Türkçe, elli matematik. Zaman yönetimi burada her şeydir. İşte önerdiğim zaman planı. Türkçe altmış beş dakika, matematik altmış beş dakika, beş dakika optik kontrol artı soru dönüşü. Optik formu kontrol et. Kitapçığa göz gezdir. Derin nefes al. Sorulara başlarken en iyi olduğun bölümden başla. Zor sorulara takılma. Bir dakikada yapamadığın soruyu işaretle ve geç. Panik yaparsan kalemi bırak. Gözlerini kapa. beş saniye nefes al. Dikkat et. Her sorunun değeri eşit. Bir soru için on dakika harcama. İşaretlediğin sorulara geri dön. Zihnini sınavın içinde tut. Dışarıdaki gürültü, saat sesi, sandalye gıcırtısı seni rahatsız etmesin. Hepsi sınavın bir parçası. Sınav esnasında psikolojik dayanıklılık. Sınavın ortasında yapamıyorum hissi geldiğinde işte o anda başarının sırrı başlar. Çünkü herkes panik olur ama ayakta kalan kazanır. İçinden şu cümleyi geçir. Ben bu sınavı çözmek için buradayım. Yapamadığım her soruya daha sonra geri döneceğim. Şu an yapabileceklerime odaklanıyorum. Mikro mola taktikleri. Her yirmi beş dakikada bir otuz saniye gözünü kapat. Parmaklarını sıkıp bırak. Bu zihinsel reset atar. Sınavın sonunda optik forma son kez göz at. Bir kayma, işaretleme hatası tüm emeklerini çöpe atabilir. Koçluk sistemi neden full D G S? Ben bu videoyu sadece taktik vermek için çekmedim. Aynı zamanda sana daha yakından destek olmak için buradayım. Instagram full D G S hesabımdan yüzlerce öğrenciyle birebir çalıştım. Hedeflerine ulaşan, netlerini yirmiden yetmişe çıkaran öğrencilerim var. Bu sistemde şunları sunuyorum. Haftalık planlama, kişisel net analizleri, hangi konuyu ne zaman çalışmalısın, deneme yorumlamaları, yedi yirmi dört koçluk desteği. D G S koçluğu sadece senin için bilgi değil, aynı zamanda bir yol arkadaşlığı. Eğer sen de ne çalışacağını bilemiyorsan, netlerin yerinde sayıyorsa, sık sık moralin bozuluyorsa, yalnız hissediyorsan o zaman sistem senin için. Hemen Full D G S hesabım Instagram'dan mesaj atabilirsin. Sınavdan sonra da bu destek sürecek. Sınav esnasında göz dinlendirme sihri. Sınav sırasında fark etmeden odak kaybedebilirsin. Her yirmi beş dakikada bir on beş saniyeliğine kalemini bırak. Gözünü tavana ya da kaleme sabitle ve sadece nefes al. Bu beyne mikro dinlenme sağlar. Daha net görürsün, daha hızlı okursun. Cümle durdurma tekniği. Paragraf sorularında cümleleri sonuna kadar okumak yorar.
Cümleleri dört beş kelimede bir durdurarak oku. Mesela bu durumun temel nedeni öğrencilerin sınav kaygısı, baş edemem düşüncesi, yeterince hazırlanmamasıdır. Bu şekilde okuduğunda daha çok aklında kalır. Matematikte zorlananların çoğu soruyu çözmek için ileriye gider. Sen terse git. Cevap şıklarını kullan. Özellikle işlem sorularında şıkları kullanmak zaman kazandırır. Şıktan gitmek zekice bir zaman yönetimidir. Soru işaretleme sırası. Çözdüğün her sorudan sonra kalemi bırak. Cevabın yanına nokta koy. Eğer yüzde yüz emin değilsen yanına yıldız koy. Sınav sonunda direkt yıldızlara dönersin. Bu seni saat sonunda hangi sorulara geri döneceğim telaşından kurtarır. Paragrafta bazı sorular uzun görünür ama sadece ilk ve son cümlede cevabı vardır. Her zaman önce soruya bak, sonra paragrafa dön ama önce soruyu oku. Paragrafın nereye hizmet ettiğini anlarsın. Sınav anında zihnin yorulduğunu fark edersen şu teknikleri yap. Avucunu masanın altına koy. Avucuna üç kez hafifçe vur. Bu beyne uyan sinyali gönderir. Tıpkı alarm gibi. Hem fizyolojik hem de nörolojik etkisi vardır. Bu teknik savaş pilotlarında bile kullanılır. Unutma, bu sınavda her saniye altın değerinde. Rakiplerini senden ayıracak olan şey akıllıca yönetilmiş bir sınav stratejisidir. Sadece bilgi değil, zeka, dinginlik ve planlama kazanacak. Ve tekrar hatırlatıyorum, eğer söylediklerim sana iyi geldiyse sınavdan sonra Full D G S hesabım olan Instagram'ı takip et. Koçluk sürecim sınava kadar değil, tercih döneminde de yerleşme aşamasında da devam ediyor. Full D G S sadece bir koçluk değil, bir sistemdir. Ve bu sistemi yüzlerce öğrenci kullandı. Kazananlardan biri olmak senin elinde. Şimdi derin bir nefes al, kendine güven, bunu başaracaksın. Çünkü ben senin yanındayım. Eğer sen de sınavdan önce yanında olmamı istiyorsan, sana özel teknik destek sağlamamı istiyorsan Instagram Full D G S hesabım veya mail adresim kerim seksen bir sıfır yedi et gmail nokta com hesabına mesaj atabilirsin.